Selamun aleyküm beyler. Her şeyin olduğunu biz de biliyorsunuzdur inşallah. Abiler 2+1. 2 tane dişi, bir adet erkeğimiz. Kuşlar 3 yaşında. Yumurtlamaya mayerler. Dişilerimiz yumurtluyor. Erkeğimizin kuyruklarını almışlar. Normalde tam açıyor. Kümesi çok şey değilmiş, geniş değilmiş. Uysallar. Renk tonajları harika. Böyle kuyruklarını da görelim. Dur. Aha. Kuyruklarını geldiği zaman tamamen açacak. Kuşlar anaç. Dişilerimiz de anaç. Biliyorsunuz dişi bulmanız çok zor artık. İki tane de hazır dişisi var. Dişilerde işte 4 yaşından falan yumurtluyorlarmış. Bunlar şu an 3 yaşında ve yumurtlamaya başlamışlar. Dişiler de 10 numara 5 yıldız. Bir de bakalım tavus kuşu İsteyen abilerimiz vardır. Bak şunların rengine bak. Tamam tamam oğlum. Arda seversin. Şuna baksanız, bu kuyruklarını tam açacak. Dur, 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 atlama. Çok güzel maşallah. Pırıl pırıl. Sağlık sıkıntıları yok. İhtiyacı olana böyle. Big. Görseli çok güzel erkeklerin.